Evet Sayın Kılıçlı.
Merhaba.
Neredeyiz?
Bugün Kırıkkale'de Kızılırmak'tayız.
Kızılırmak.
Evet.
Çok güzel. Kızılırmak'la alakalı neler biliyoruz?
Kızılırmak, Türkiye'nin sınırları içerisinden doğan ve Türkiye sınırlarından denize dökülen en uzun akarsu.
Oo, en uzun akarsu, çok güzel. Hem Türkiye'den doğup Türkiye'den denize dökülüyor hem de en uzunu. Çok güzel. Peki sana 10 numara uzman sorusu. Kızılırmak'ın içinden geçtiği şehirler hangileridir?
10 tane şehirden geçiyor.
10 tane.
Evet.
Sayabilir misin?
Sayabilirim.
Hadi bakalım.
Sivas'ta doğuyor.
Evet.
Kayseri, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Ankara, Ankara'nın birazından geçiyor.
Evet.
Sonra Çankırı, Çorum, Sinop ve Samsun. Samsun Bafra burnunda şey dökülüyor, Karadeniz'e dökülüyor.
Süper. Harika bilgi.